Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sandık açılımı yapacağız. Biraz U C yükledim hesaba. Biliyorsunuz ki alışveriş ödülleri diye bir yer var. Burada altmış U C yüklediğinizde altmış U C daha kazanıyorsunuz. üç yüz U C yüklediğinizde iki yüz U C daha veriyor size. altı yüz U C yüklediğinizde iki yüz yirmi diye gidiyor böyle. Burada toplamda üç bin U C yüklediğinizde size bin beş yüz U C daha ek olarak U C veriyor. Şu altı bin U C yüklediğinizde de galiba dokuz yüz U C alıyorsunuz. Şu an ben dört bin U C çektim hesaba. bin beş yüz de eklenince beş bin beş yüz U C oldu. Şimdi bu U C'yi nasıl kullanacağız? Daha önce mumya sandığına bastık. Bayağı bir bastık. Mumya sandığından biz bir şeyler alamadık. Şu sarı mumya, beyaz mumya ve buradaki mavi mumyayı alamadım.
Yok ya. Allah Allah.
Herhangi birini vermedi. Yani yaklaşık yirmi beş K falan yatırdım. yirmi dört K.
Vay be.
yirmi dört K U C'ye aldığımız sadece ha, şu. Şu silahları aldık. Materyal biraz aldık. Ama çok fazla almadık. Bu sandıktan ilk başta çok güzel materyal kasmıştım. Scarlet'i almıştım buradan. Bu A K'yi almıştım. Hatta dörtledik o A K'yi. Ama onun haricinde hiçbir şey yapamadık. Yani ben anlamış değilim. Neden oyun böyle? Mesela buraya özel sandık getirdi. Millet bug yapmış. Bug'la, e, o gece, e, birçok insan enfeksiyon setini defalarca çıkarmış. Şimdi bu bug kalktı. Yani sakın denemeyin. E, gece olmuş. Hemen zaten sabaha karşı o bug'ı kapatmışlar. Yani oyunda herhangi bir bug oluyor. E, ateş ediyoruz. İşte ne bileyim adam ölmüyor. Hasar bug'ı oluyor. Veya araba yerin içine giriyor. Bu bug'ları düzeltmiyorlar. Ama herhangi bir şekilde para harcanılacak, işte kolay çıkı-, çıkartılabilecek herhangi bir bug çıktığı zaman o bug'ı hemen düzeltiyorlar oyunda. Ne hikmetse bu oyunun para tuzağı. Şimdi ben yine buraya yatıracağım. Çünkü ben salağım. Ama artık hani sarı mumyayı almak istiyorum. Hani gerçekten bana sarı mumya versin. Beyaz mumya bile yok benim hesabımda. Bak çoğu kişinin beyaz mumya da vardır hesabında. Yani ciddi konuşuyorum. yirmi binden fazla U C harcadım bu sandığa. Ve inanın zaten bu bende vardı. Şu ve şu çıktı ya. Şu iki destansıyı verdi. Bir de şunu verdi. Ne yapacağım lan ben bunu? Ya mumya sandığı adı altında bir sandık getiriyorsun. yirmi binden fazla U C harcamış bir insana mumyayı vermiyorsun. Yani ne yapalım, yüz bin U C mi harcayalım bu sandıktan bu mumyayı alabilmek için? Bak yüz bin U C harcayacak sadece bir mumyayı verir bana. Belki onu bile vermez ha. Hani şu an beş bin U C ile birlikte otuz bine doğru gidecek. Artık hala vermiyorsa Ciddi manada artık bu oyuna U C yatırılmaması gerekiyor. Ben, e, yatırmak istemiyorum artık gerçekten. Çünkü gerçekten insan sinir oluyor. Mesela bu sandık, e, on U C'lik indirim, elli U C'lik indirim kuponları gelecek. on U C, on U C, on U C. Bu sandığa öyle basmayı düşünüyorum. Hani sadece al, çıkarsa hani o da. Çıkmazsa alsın soksun götüne. Tamam mı? Buradan materyal kasacaktım. Bunu da aslında öyle düşündüm. Ya, ya buraya yatır, buraya yatırmayabilirim ha. Buraya yatırabilirim. Çünkü buradaki şeylerden materyal kasabilirim. Ben de buradaki silahların hepsi var. bir, iki, üç, dört tane silah var. Şunlar filan çıkarsa bir daha materyal olarak dönüşüyor. O yüzden buradan materyal kasabiliriz. Buna belki basabiliriz. Ama şu an benim basmayı düşündüğüm sandık sarı mumya sandığı. Bir kere ellileyelim. Şimdi ilk onluyu vuruyorum. Artık versin. Gerçekten abarttı ya. Bu durum artık bıktırdı insanı ya. Artık bir şey ver ya. Bak, aynı ya. Aynı aynı. Hiç hiç değişmiyor. İkinci onlu. Bomboş dönüyor ya. Hiç beklemediğimiz anda atar mı diye düşünüyorum ama üçüncü onlu. Hani verse sevinmeyeceğim artık valla. O dereceye geldi artık. Çıplak yapalım karakteri. Bastım onluyu. Dördüncü onlu. Dön lan artık ya. Ver artık ya. Beşinci onlu. Geç dedim. Hiçbir şey vermedi. Buradan ne verdi? yirmi boya. Tamam, bu sandık bitti. Bu sandığı kapattık artık. Burada burayı sonra fullleyebiliriz zaten. Özel sandığa basalım bence. Bir kez ellileyelim. Buradan ne alırsak alırız artık. Bir onlu vuruyorum özel sandık. Enfeksiyon setini belki alırız. Belki buradan açılır. Bahtımız. Karadır bahtım kara. Hadi bakalım. Bir onlu daha. Aa, bu set bende yoktu. Güzel. Tamam, garanti ödül. Boş gidiyor şu an. Hiç efsane herhangi bir şey vermedi. Setler de kötü de aslında. Ben basacağım. Enfeksiyon setini belki verir. Hani sarı mumyayı vermedi. Belki enfeksiyonu verir.
Nasip de varsa.
Döndü. Çanta. Bir daha dön. Tamam, bu çanta güzelmiş. Kullanırız. Bir onlu daha vurdum.
İnanılmaz ya. altmış ucu altmış ucu basacağım artık kalanını. Kaç oldu? kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Vermedi. Buradan ne versin isterim? Buradan isteyeceğim şey şu set olabilir. Başka bir şey olmaz herhalde. Delirme sihirbaz maskesi. İnanılmaz. Ne kazandık? Hiçbir şey. O kıyafeti giyeceğim ya. Dur bakayım zamana göre şu. Kıyafet güzelmiş. Tamam. Burada kapattık artık. Yapacak hiçbir şey yok. Vermiyor oyun. Özel sandığı fullledik. Bu sandığı zaten defalarca fullledim. Vermiyor. O yüzden. En son burayı bir açarım. Ayın yirmi altısında indirim kuponları gelecek. Burayı açarım. Buradan materyal kasarsak kasarız. O materyallerle de herhalde M G üçü yükseltirim. Başka yükseltilebilecek ne var hesabımda? Hesap tanıtım videosu da çekebiliriz belki yakın zamanda. Hmm, ne yükseltilebilir burada? Yükseltilebilecek bir tek sanırsam M G var ya. M on altı var bir de ama M on altıyı kullanmıyorum zaten. M G, M G. M G'yi yükseltmemiz lazım. Kaç materyal lazım? bir, üç. üç materyal daha alırsak orada sanmıyorum ama şuradan imkansız ya. O zaman basarız. Sarı mumyaya yaklaşık evet yirmi dokuz K falan harcadım. Beyaz mumya, mavi mumya bütün hepsini bulunduğu sandığı. Vermedi. Onun olsun. Yapacak bir şey yok. Videoyu böyle kapatıyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gitmemiştir büyük ihtimalle. <laughs> Çünkü bok gibi bir sandık açılımıydı. dokuz yüz elli lira boşa gitti. Şu an bin lira diyebiliriz. Sadece bin lira tabii boşa gitmedi. Onun öncesinde kaç tane hoca çektik. Onlar hep boşa gitmiş oldu. Yapacak bir şey yok. Yine hüsran, yine hüsran. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben şu kuleye girerim ya.
Ben düşman var ben.
Şu kuleye girerim. Çık çıkmam oradan anasını satayım. Girmeyin lan kuleme. Ya altta bak bir sürü silah var.
İkisini de birini salın ya.
Bana bana bana
Silah salın ya. Sal Emir. Sal Emir.
bana bana.
Alper abi ölüyor, Alper abi ölüyor, Alper abi ölüyor.
Tam çekil.
Alper abi öldü, Alper abi öldü, Alper abi öldü.
Kit var mı kit?
Oha! Öyle bir duvar yemek yok. Beni kaldırın.
Ona ne uğradınız? Canı yok bu arada abi. Alper abi aşağı. Çok iyisin.
Abi ölüyorum abi.
Paco tek başınasın bak, geliyorum bekle.
Anasının babam arıyor.
Baba pompa ke. İşte haydi paşa ke. Keşke atladım.
Hı, takip edeceğim ya.
Sonra
Ya dur kodumun dur ya. Allah'ın belası ya.
Çünkü götürmüş. <laughs> Ölmen yok mu abi? Ne gülerim ben.
Adam var burada zaten.
Öleceksin. YouTube'a gol. Bak aracın var mı?
Gel gel.
Pochinki'ye gelin ya.
Nerede adamlar?
Bence doldur burası, bunun arkadaşları vardır.
Aha.
Var. Sağda biri daha mı durdu?
Var mı daha?
Aa önümde. Uçuyor. Kiliseye doğru mu uçtu? Ön çatısında bunu. Bu bina.
Bekle abi. Eda Nur mu? Abi niye Eda Nur'u vurdun?
Tamam ben çıkıp vuracağım onu.
Çatıda değil mi?
Hı hı.
Tutuyor orayı. Yapma.
Burada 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 burada.
Basacağım.
Oy öldü öldü oyun öldü. Aa oyun öldü.
Aşağıda araba var ama.
Şu an kendine geldi. Kalkıyor çok kalkıyor buraya.
Aa, buggy önümde.
Başka bir daha olması lazım.
Sağda ses vardı.
Adam var açıkta.
Evet. Hayır.
Burada adamlar, burada adamlar.
Önüm, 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 önüm.
Üç kişi en az.
Dinak. Helal sana. Aa burada burada burada. Yerde yatıyor. Çok iyisin abi. Ben alır mısın abi?
Alacağım da şunları çalarlar diye.
Çabuk tutuyorum.
Adam uçtu yanımıza.
Uçtu bir uçtu uçtu.
Ha o çek.
Bence Fury'deydi o.
Tamam gel gel gel. Bitti. Çağıran bu.
Buydu bence.
Aynen bitti.
Adamlar var evde. Fury çatı.
Gördüm. Yanı yok onun. Aa burada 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 burada.
Niye rushlıyorsun ki?
Ananı sikeyim. Ananı gök deliğine sıçayım. Canı yok ya. Basmıştır.
Az kaldı abi, bekle.
O köşede pusuyor abi. Arkadaşını tutuyor abi.
Tutsun.
Aa tutmuyor ben.
Lan!
Neler. Bu çocukları var ya bu çocukları. Neyse ben çıkacaktım abi, görüşürüz.
Oldu. Açıkta.
Tamam.
Önümdeki şeydeler. Dağlıktalar.
Ha, köprü köprü köprü.
Köprü köprü köprü. Kaç kişi? Ha biri.
En az iki.
Ah be! Ah be!
Fena valla.
Ben aşağıdan sen geliyorsun sandım. Sonradan adamın olduğunu fark ettim. Sıktım ama grozası varmış.
Çatıya uçtum. Canı fullmüş.
Of. İkiymişler ya. Alırdık tam.
Ben de çatıya geçsin diye düşündüm biliyor musun?